Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi size bu dizel makineler nasıl hareket ediyor onu anlatacağım. Şimdi bu dizel makineler bilinenin aksine elektrikle hareket ediyor. Peki nasıl elektrikle hareket ediyor onu anlatacağım şimdi size. Şurada çok güzel bir manzara yakaladım. Yakalamışken anlatayım dedim. Bakın şimdi şuradaki kısmı bir göstereyim size. Şurada motor var. Bakın şurada. Şurada da parmağımla gösteriyorum. Ana alternatör var. Şurada da bütün halde var. Onu da göstereyim. Bakın şurada ana alternatör. Şurada da motor var. Yani sökülmemiş biçimde. Şimdi elektrik nasıl üretiliyor ve üretildikten sonra ne oluyor onu anlatacağım size. Şimdi şurada bir motorumuz var. Bakın görüyorsunuz 16 silindirli. Şöyle yandan bir çekeyim. Bakın motorumuz burada. Şimdi bu motor çalışıyor. Buradaki krankı çeviriyor. Yani bildiğimiz motor mantığı. Şuradan gözüküyor da hemen şurada krank var. Krankta ne yapıyor? Şöyle geleyim. Buradaki dişli var. Bakın şurada volan dişlisi. Hemen onda da bir disk gibi bir şey var sizin anlayacağınız şekilde. Onu çeviriyor. Burada bir hareket enerjisi üretiliyor. Yani bir hareket mekanizması oluşturuluyor. Bakın daha sonra o hareket mekanizması nereye geliyor? Buraya geliyor. Bu ana alternatöre. Bakın şurada ana alternatörümüz var. Bakın burada vidaları var şurada. Buradan oraya vidalanıyor. Şuradaki gibi. Sonra ne yapıyor? Bu ana alternatör dönmeye başlıyor. Bakın şuradan göstereceğim size. Şurada bir soğutma kısmı var. Oradan göstereceğim. Bakın görüyor musunuz? İçeride bakır sargılar var. Bu dişli buradaki mekanizma bunu çeviriyor. Bunu çevirdikten sonra yani bu ana alternatörü çeviriyor. Bir elektrik enerjisi üretiliyor. Bakın o elektrik enerjisi ne oluyor? Buradan şuralara geliyor. Şuradaki papuçlara. Peki buradan nereye gidiyor? Hemen onu göstereceğim şimdi. Bir saniye şuraya geçeyim. Buradan da bakın şurada parmağımla gösteriyorum. Mavi brandal yerin üzerinde papuçlar var. Görüyor musunuz? Oraya. Yani orası doğrultmaç bölmesi. Orada diyotlar var. İşte burada bu ana alternatör tarafından üretilen AC voltaj, alternatif akım oraya geliyor. Orada diyotlar tarafından doğrultulup DC'ye yani doğru akıma çevriliyor. Daha sonra da bu diğer videoda da göstermiştim. Bakın şu alt tarafta cer motorları var. Cer motorlarına gidiyor.
Hem bu bojinin altında hem ilerideki bojinin altında cer motorları var. Cer motorlarına gidiyor ve hareket bu şekilde sağlanmış oluyor ve makinamız ileriye ya da geriye doğru gitmeye başlıyor. Bu dizel makinalarda hareket mantığı bu şekilde. Yani şuradaki dizel motor çalışır, döner. Buradaki ana alternatörü çevirir. Ana alternatör de elektrik üretir. Burada doğrultulur. Daha sonra da bu aşağıdaki cer motorlarına gider. Ve cer motorlarında ki o elektrik enerjisi ne yapılır? Tekrardan hareket enerjisine dönüştürülür ve makinamız ya da işte trenimiz ileri ya da geri doğru gider. Bunlardaki mantık, bütün dizellerdeki mantık bu. İşte bakın burada da ana alternatör var. Hemen üzerinde de yardımcı alternatörü var. İşte şurada da sökülmüş kısmı var. Orayı gösterdim. Şurada da marş devresi var hemen şurada. Üzeri de doğrultmaç devresi. İşte burada da bütün bir şekilde motor devresini görüyorsunuz. İşte bu makinalarda hareket bu şekilde sağlanıyor. Şimdi burada da bir 22 binlik var arkadaşlar. Bakın burada da aynı mantık. Şimdi yukarıda çıkacağım. Bakın hemen şurada parmağımla gösteriyorum. Motor var. Hemen şurada blowerlerin altında da ana alternatör var. İçeri doğru gidiyor. Şimdi onları da göstereceğim. Bunda da aynı mantık. Yani 22-33'te de aynı mantık. Burada motor dönüyor. Bu ana alternatörü çeviriyor. Daha sonra enerji üretiliyor. Bu aşağıdaki cer motorlarına gidiyor. Bakın cer motorları da şurada. Hemen şurada altta. İşte bakın şu. Bakın şu. Görüyor musunuz bir cer motoru? Hatta üzerinde de Konya metal falan diye bir şeyler yazıyor. Şöyle gidelim. Yakıt. Ana depo havası, hava kurutucu. Şuradan bir bakalım. Otların arasından bakın. Görüyor musunuz? Cer motoru burada hemen. Şurada. Bakın şu telli kafesin içerisi. Bakır sargılı cer motoru. Şuradan da göstereyim. Bakın burası da hemen şurada bakın görüyor musunuz? Kablolarla enerji geliyor cer motorlarına. Daha sonra hareket enerjisi sağlanıyor. Şu yukarı çıkayım, devam edeceğim. Şimdi şöyle geldim motora doğru. Bakın motor burada. Böyle uzanıyor arkaya doğru. Bu makinaların motoru tabii ki Amerikan motoru olduğu için güzel motor. Yani 24 binli motoruna benzemez. Bakın şurası. Bakın şu parmağımla gösterdiğim yer yine ana alternatörümüz. Bakın motor burada. Bakın çok benzer. Yine aynı. Bakın şurada volan dişlisi var. Görüyor musun? Şuraya ışık tutuyorum. Bakın volan dişlisi yine burada. Hatta şuradan da görebiliriz volanı. Bir saniye şu ışık.
Bakın hemen şurada. Çok gözükmüyor ama bakın burada volanı görüyorsunuz. Aynı mantık 24 binlikteki bu dönüyor. Buradaki mekanizma ile birlikte bu ana alternatörü çeviriyor. Yani elektrik enerjisi üretiliyor mekanik enerjiyle. Şimdi içeri doğru gidelim. Şuradan bir saniye. Şu ana alternatörü buradan daha iyi göreceğiz. Bakın şurada yine dinamik fren dirençleri var. Şuradan içeriye bir girelim. Bakın şurası elektrik kontaktörlerin olduğu bölme. Kartların, elektronik kartların olduğu bölme. Bakın şurada dinamik fren dirençleri var. Şurada soğutucu, yukarıda soğutucusu var. Şurada cer motor soğutucusu var. Bakın ana alternatör burada. Şu iki tane, dört tane camlı mekanizmanın içinde. Bakın şurada 600 volt yazıyor. Şurada da 600 volt yazıyor. Şurada 250 volt falan bir şeyler yazıyor. Bakın kabloları görüyor musunuz? Buradaki kablolarla üretilen enerji cer motorlarına gidiyor. Bunun ana alternatörü de bu şekilde. Bakın şurada motor bölmesine doğru uzanıyor. Yani bu makinede de yani 22 33'te de ana alternatör bu şekilde. 24 bin'e göre biraz kapalı bir alanda. Biraz da zor bir alanda. Ulaşması biraz zor. Şuradan çıkalım. Şurada bir şey var. Bu ne? Kızaklama önleyici var. Hemen solunda bir invertör konvertör var. 220 volt üretiyor. Yani içeride 220 voltla çalışan devreler için 220 volt üretiyor. Dediğim gibi arkadaşlar dizel makinalarda da mantık bu. 22, 24, 33 hepsinde aynı mantık. Şurada da bir bardak unutmuşlar. <laughs> Hemen şurada. Aynı mantık. Umarım anlamışsınızdır. Kafanızda bir şeyler oluşmuştur. Herkese iyi günler. Kolay gelsin.